Cabir radıyallahu anh'tan gelen bir rivayet. Aleyhisselatü vesselam Efendimiz şöyle buyurmuş: İblis arşını, tahtını suyun üzerine koyar. Sonra müfrezelerini gönderir, seriyelerini gönderir. Yeftenûnen nâse, insanları fitneye düşürmek üzere. Bu gönderdiği seriyelerin ona en yakın olanı, fitnesi en büyük olanıdır. Şeytanın askerlerinin hangisinin fitnesi daha büyükse o şeytana daha yakındır. Yeci'u ahaduhum feyekul, onlardan biri gelir şeytana, askerlerinden biri gelir ve der ki fealtu keda ve keda, şöyle yaptım, böyle ettim, insanları şöyle kandırdım, böyle saptırdım. Feyekulu ma sanate şey'en. O da der ki kayda değer bir şey yapmadım. Kâle thumme yeci'u ahaduhum. Sonra Efendimiz devam ediyor. Sonra ona bir başkası gelir. Feyekulu der ki musallat olduğum kişiden kendisiyle hanımını ayırmadıkça, aralarını açmadıkça ayrılmadım, onu terk etmedim der. O da feyudnihi minhu, onu kendisine yaklaştırır. Ve yekulu ni'me ente, sen ne güzelsin der. Çok güzel bir iş yapmışsın der. Kâlel A'meş, ravi Ameş diyor ki urahu, zannederim ki o kâle şöyle dedi, feyeltezimuhu, onu kucakladı. Ravahu Müslim, İmam Müslim rivayet etmiş. Evet, İblis arşını, tahtını suyun üzerine kuruyor. Burada onun ilahlığa özenmesi var. Bunun belki sembolik bir anlatımı var. Çünkü Hud suresinde "Kâne arşuhu alel mâ" buyuruluyor. Allah Teala'nın arşının su üzerinde olduğu. Şeytan da buna benzetme yaparak kendi tahtını suyun üzerine kuruyor. Sonra seriyelerini gönderiyor insanları fitneye düşürsünler diye. Seriye iki anlama gelebilir demiş alimler. Birincisi geceleyin gizlice hareket eden, bir yerden bir yere gizlice intikal eden küçük askeri birlik. İkincisi de seçme insanlardan oluşan, seçme askerlerden, savaşçılardan oluşan küçük askeri birlik. Burada her ikisinin de anlamının müşterek olduğunu söyleyebiliriz. Şeytan seçme askerlerini gönderiyor insanların üzerine ve onlar insanlara gizlice sokuluyorlar, hissettirmeden sokuluyorlar. Şeytanın askerlerinin, bu seriyesinin, müfrezesini oluşturan askerlerinin şeytana en yakın olanı, fitnesi en büyük olanıdır. Onlardan herhangi birisi gelir, insanlara yaptığı kötülükleri, insanları saptırmasını, yoldan çıkartmasını anlatır da şöyle içkiye sevk ettim, böyle kumara sevk ettim gibi. Şeytan bunu pek önemsemez, iblis. Çok kayda değer bir şey yapmamışsın der. Fakat birisi gelir der ki musallat olduğum kişiden eşiyle arasını açmadan ayrılmadım. O zaman çok hoşuna gider bu şeytanın.
İblisin. İblis sen ne güzelsin der ona. Ravi Ameş diyor ki urahu, zannederim onu kucakladı, bağrına bastı da dedi. Kim dedi? Muhtemelen Hazreti Cabir radıyallahu anh'tan naklen Efendimizin böyle buyurduğunu zannediyorum ki bunu da söyledi şeklinde bir hassasiyet ifadesi olarak naklediyor. Tam aklında kalmamış, emin değil ama ola ki böyle söylemiş de olabilir diye bunu hadisin metninden ayrı tutarak zannederim böyle de söyledi diye emin olmadığını da tasrih ederek ifade ediyor. Ravilerdeki hassasiyeti gösteren önemli bir anekdot bu. Evet, İmam Müslim nakletmiş. Şeytanın arşını, tahtını suyun üzerine kurması enteresan bir şey. Bir İbn Sayyad kıssası var malum. Medine'de bir Yahudi çocuğu, Yahudi bir ailenin çocuğunda bir takım olağan dışı haller görülüyor. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e de bu durum haber veriliyor. Efendimiz çocuğun yanına gidiyor. Yanında Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer radıyallahu anhuma ve başka sahabiler de var. Efendimiz ona bir takım sorular soruyor. Deccal olabileceğini söylüyor sahabiler Efendimiz'e. Efendimiz de bu durumu tahkik etmek için ona bir takım sorular soruyor. Sorulardan birisi ne görüyorsun diye soruyor. İbn Sayyad cevap veriyor. İblisin tahtını görüyorum suyun üzerinde diyor. Era arşen alel ma, su üzerinde bir taht görüyorum diyor. Efendimiz gördüğün şeytanın, iblisin tahtıdır, onu görüyorsun buyuruyor. Sonra tekrar neler gördüğünü soruyor. Çocuk yarım yamalak bir şeyler söylüyor. Efendimiz içinden bir şey saklıyor. Senin için bir şey sakladım, ne sakladım diyor. Ona da yarım yamalak cevap verince bir şeytanı bununla oynuyor diyor. Bu deccal filan değil. Hazreti Ömer hatta kılıcını çekiyor. Ya Resulallah müsaade et bunun boynunu vurayım da kalksın ortadan diye. Efendimizin cevabı çok enteresan orada. Buyuruyor ki İn yekunhu falan tusallata aleyhi. Eğer bu iblis şeyse, deccalsa bunu sen öldüremezsin. Ve in lem yekunhu fela hayre leke fi katlihi. Eğer o deccal değilse bunu öldürmekte sana bir hayır, bir fayda yok. Onun için bırak. Demek ki deccal var, gelecek ve onu da İsa Aleyhisselam öldürecek. Onun için Efendimiz Hazreti Ömer'e onu sen öldüremezsin buyurdu. Eğer bu deccalsa bunu sen öldüremezsin. Efendimiz onun deccal olup olmadığı konusunda niye mütereddit? Deccal konusundaki bilgileri bize veren o kendisi olduğu halde niye burada mütereddit bir durum var? Allahu alem, Deccal hakkındaki bilgi o güne kadar, o ana kadar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a tam bütün boyutlarıyla verilmemişti.
O günden sonra Deccal hakkında gayrimetlub vahiy ile Efendimiz bilgi sahibi oldu. Deccal'in geleceği zaman özellikleri, yapacağı işler konusunda Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz de o zaman daha kesin ve kamil bir bilgi hasıl oldu diyebiliriz. Şeytanın çok hoşuna giden amel kişiyle eşinin arasının açılması. Gerçekten de toplumun temelini sarsan belki de en önemli hadise. Çünkü aile saadeti bozulduğunda, ailedeki insicam ve ahenk, düzen bozulduğunda bundan hem kadın etkileniyor, hem erkek etkileniyor ve hem de belki de daha fazla olarak çocuklar etkileniyor. Sağlıklı bir aile ortamından sokakların insafına terk edilen çocuk bir süre sonra problemli bir fert haline geliyor.